Arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar tekrardan. Ee, bugün Türk Simülatör Ultimate'de çekiyoruz. Şu an kereste yükleyeceğiz. Ee, diye, nereye gidiyorduk biz unuttum neyse. Malatya'ya gidiyoruz herhalde. Tırımız Mercedes Actros. Öyle bir şey. Bu da için normal hali. Tırımızın hali bu arkadaşlar, ışıklı hali. Şunu yükleyelim de açalım da. Kusura bakmayın arkadaşlar, uzun süredir bir video atamıyoruz. Şu an okullar bitti. Belki video süresi haftaya iki videoya çıkabilir. Köydeyken düşebilir. Belli olmaz hiç. Arkadaşlar Temmuz ve Ağustos ayında videolar gelmeyebilir belki. Ona söyleyeyim de. Gidiyoruz. Nasıl oluşturuldu? Bir kamerayı alalım.
Sağa dönün.
Camımızı açalım arkadaşlar ya. Nerede gidiyoruz? Bismillah. Gece gündüz gidiyorum. Köyde güzel videolar gelecek arkadaşlar. Köyde bir beş altı video gelir gibi mi düşünüyorum. Belki ağaç videosu, ağaç şey, tak kulübe videosu yapacağız. O da gelebilir. Sesimiz gelmiyorsa kusura bakmayın da kamyonun sesinden işte. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmayın diyorum. Bir otuz abone yapalım arkadaşlar kanalı. yirmi beş abonede kaldık. Bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız beş e, like istiyorum, beş like. Ee, Bir tık şey yapalım arkadaşlar, sinekler toz oldu arka tarafımız. Evet arkadaşlar öyle. Buradan da bir çıkamadık ya. İnşallah önümüze köprü olmaz. Tır yoksa kalır arkadaşlar. Biraz basık. Aha. Bismillahirrahmanirrahim. Şu ağzıma tüküreyim. Buradan nasıl geçeceğiz şimdi? Kuva üç yüz altmış A. Bu buradan geçer mi bakacağız. Kaşarlı sos varmış, şunu da yesin de. Bismillah. Evet arkadaşlar, Prenses Evrim kanalına abone olmayı unutmayın. Çıktı. Dur. Bir tık dur dur. Evet arkadaşlar şu an. Buraya geri geri de geçelim mi arkadaşlar? Bir tur daha geçsek mi ya? Yok aha. Kalacağız. Geçtik arkadaşlar.
Sağa dönün.
Artık şehir. Daha da işimiz bitti. Camı açalım da. P U B G videosu da gelebilir belki. Söz vermeyin. P E S'i bıraktık arkadaşlar. Daha sarmıyor öteki gibi. FIFA gelecek yakında. Tırın da sesi güzelmiş arkadaşlar. Gerçekçi bir. Kornası biraz şey ama. Araba kornası gibi ama olsun. Geçelim arkadaşlar ben şunları. Koskocaman otobanda yetmiş altmışla gidiyorlar ya. Bak şimdi biz mesela burada geçelim. Kardeş kendime bir yemek alayım şuradan ya. Ondan mı girelim? Gaza hiç basmıyor.
Arkadaşlar bir de daha hangi şehirlerde şey var? Ee, dağlık bölge. Onu yoruma yazarsanız güzel olur. Bilen varsa. Bir de hangi şeylerde geliyor yüklülerde yani. Alo kardeş. Buraya tabloya getir, yemek tablosuna. Dur. Bir tane sandviç, bir tane et dürüm alalım, kaşarlı tost alalım, börek alalım bir tane. Bir tane çay alalım, bir tane kola alalım, bir tane kahve alalım, çayı bırakalım. Bunu bunu da alalım, tamam. Bir tane daha soğuk kahve, soğuk kahve içeriz belki. üç yüz beş lira. Enerji içelim arkadaşlar, kendimize göre. Suyun içi güzel aslında ya. Bak şimdi hep bir. O yemek. Açan acıktım daha demin şeydin kaşarlı tost. Kık kık ediyor da. Arkadaşlar bir tane uçak yaptık, koskocaman oldu kağıt uçak. Onu da isterseniz videosunu atarım size, yapma videosunu. Bakalım bu tırcık nereye gidiyor. Bu kaçla basıyor ya? Hayır hayır, sürtme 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 sürtme. Şu an arkadaşlar gidiyoruz. Hemen yemeğe uğrayalım mı arkadaşlar, ya da uyuyalım mı? Polis Bey için geçiyorum ben, kusura bakmayın. Bugün kanka sinyali. Ne yazıyor burada? Yavaş. Benzinimiz var arkadaşlar. yüz doksan beşin arasına çıktı la. Biz buraya gelirken yüz on değil miydi ya? Olma, aha yüz doksan altı oldu. Bu ne oğlum? yüz doksan yedi mi? Karnımız tok mu bizim bakalım? doksan dörtte doksan altı. Akşam olmuş, bir uyuyalım.
Camımızı örtelim arkadaşlar. La bu niye ileri gidiyor ki? Hocam. Ben bu oyunu yapamam. Arkadaş telefonda oynanabilecek istediğiniz oyun varsa söyleyin, oynayalım. Hop. Uyuyacağım. Tırı yamukça park ettik, bir şey olmaz. Ay akşam olmuş lan. Işığımızı açayım da bak. Işıksız halim arkadaşlar bir saniye. Aç ışığını ya bunu. Işığını şunu aç. İç ışığı değiştirelim ya. Ortam ışığı. Kırmızı nasıl oluyor? O bir şey olmaz, mavi de kırmızı de yapabiliriz aslında. Siyah ışık yok ki, siyah olsa güzel olur. Arkadaşlar akşam soğuk olmuş ya. Güzel yirmi dört gelmişim kendimize. Yanlış girdik, karşıdan çıkacağız. Benzin almaya gerek yok sanki. Bakkala doğru ilerleyeceğiz. Gitmeden çıkarsak çok güzel olacak. iki yüz üçe nasıl çıkıyor ya? Yuh. Biz tersten geldik herhalde arkadaş. iki yüz altıya çıktı ya. Biz yanlış mı geldik? Köprüden yanlış mı döndük anlamadım. Şimdi iki yüz on bire çıktı. Bir gaz şu oraya doğru gidelim bir bakalım. Evet, yanlış dönmüşüz. Bir tane müsait yerde dururuz da kaybolduk.
Abi biz nereye gidiyoruz anlamadım ki ya.
Sağdan çıkın.
Navigasyon mu bozuk ne? Sağdan çıkıyoruz, bakacağız. Burada yüz otuz yazıyor, burada iki yüz elli bir yazıyor, bir şey anlamadım. Aha geldik, yok. Aynen bu vurmatı. Allah Allah Allah. Yani şöyle duralım. Allah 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 Allah. Bir genişten alıp düzgüne duralım arkadaşlar. Dağınık bulanık bırakmayalım. Millet yük getirir. Aha, şuraya bırakalım ha. Ne olacak alsınlar. Hı. Geziyoruz işte şantiyenin içinde. Şöyle yukarı çıkalım. Tırla offroad. Aha altı vurduk. Arabaya beş milyarlık zarar yaptık arkadaşlar. Şöyle klimamızı kapatalım da. Evet arkadaşlar. Arabamızı şöyle bıraktık. Geldik yerimize, bu arada iki yüz elli kilometre gözüküyor. Tırımızı gördüğünüz gibi şöyle bıraktık akşam. Bakın. Bugün kereste taşıdık arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Ee, bir daha yarın işe gelebilir bir daha tır simülatör. Yine off, belki offroad yaparız bu sefer yük almadan. Ee, şey bulabilirsen dağlık bölge. Bakın arkadaşlar tırımızın jantına. Şuralarda. Arkadaşlar herkesin maşallah yazan kişilere ve amin yazan kişilerin elinde olsun inşallah.
Şöyle. Bugün bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.